Herkese yepyeni bir günden daha merhaba. Saat sabah 9 <laughs> ve biz şu an Moka'yı bırakmaya gidiyoruz anneciğime.
9.
Oradan da Bodrum'a doğru yola çıkıyoruz. Sonunda, sezon sonunda tatile <laughs> gidiyoruz.
Fix bizim her sene.
Aynen. Ablamları uğurladık. Onlardan sonra da tatile gidiyoruz. Böyle Bodrum vlogu yapmak istiyorum. Siz de bizimle birlikte olacaksınız. İşte saat 12.30 gibi, 1 gibi orada olmayı planlıyoruz. Bütün yol bizlesiniz. Bütün Bodrum boyunca bizimlesiniz. Umarım keyifle izlediğiniz bir video olur. O zaman ilerleyen dakikalarda buluşuyoruz.
Takipte kal.
<laughs> Şimdi Moka'yı anneme bıraktık. Biz de bir kahve alıp yolumuza devam etmeye çalışacağız. Yusuf da <laughs> arkada valizi bagajı sığdırmaya çalışıyor. Bir tık büyük valiz almışım arkadaşlar. Bagajımız azıcık zor sığıyor. <laughs> Onun bagajı kapamaya çalışıyor. Öyle saatlerimiz de 9.30 oldu. Bak biraz ayrı kalacağız ama yapacak bir şey <laughs> yok. Öyle yolculuğumuz devam ediyor. Aslında soğuk filtre kahve varmış.
Su böreği, bu gözlemeler.
Çok acıktık, atıştırmalık bir şeyler aldık ve yola devam ediyoruz. Hakikaten kötüymüş.
Kupkuru. Su böreği kupkuru ama.
<laughs>
Melis Hanım, karamel frappuccino.
Macchiato
Krema kattık ama problem olur mu?
Hakikaten mi? Teşekkürler. Kahveler alındı. Yolculuğa devam. Ne kadar kaldı? Aydın'dayız değil mi şu an?
Söke'deyiz.
Söke'deyiz. 1,5 saat falan var.
Bir saat.
1-1,5 saat.
Aynen 1,5 saat vardır.
Aynen.
Kömür gözler ya bal dudaklar, ya bu endam cilve bu nazlar. Bilemem yarını, göremezsem seni şansın yok. Al artık koynuna beni karam, günahın boynuna can param. Anladım sensizlik haram.
Günahım boynuna can karam, anladım sensizlik haram. Gel.
Ha, dördüncü kat çünkü 500'lü 600'ler varmış.
Odamıza geldik. Açalım. Sizlere minicik bir oda turu çekmek istiyorum. Az önce gösterdiğim gibi 417 numaralı odada kalıyoruz ve bu kapıdan giriş yaptık. Şöyle dışarıda da minicik bir oturma alanımız var. Evleri böyle bembeyaz tam bir Bodrum vibe'ında yapmışlar. Hemen içeri girdiğimizde ise hello Yusuf. <laughs> Yusufcuğum.
Odaya dahil mi?
<laughs> Yusuf da odaya dahil veriyorlar. <laughs> Yusufcuğum bizi karşılıyor. Şeyi çok beğendim. Sanki böyle arka tarafa panjur koymuşlar gibi yatak başlığı yapmışlar. Bence çok tatlı duruyor. Böyle odada da mavi beyaz kullanmışlar. Burada devasa bir boy aynası var. Sonra şurada minik bir televizyon ve makyaj masası var. Bence gayet yeterli. Yani ışıklı aynamı getirdiğim için benim için çok okey. Hemen buraya da işte böyle ayakkabılarınızı falan koyabileceğiniz bir alan var. Sonra yürüdüğümüzde işte şurada bir kapsül kahve makinesi var. Bu beni cezbetti. Kahveyi ne kadar sevdiğimi biliyorsunuzdur. Şurada da birkaç tane kahve koymuşlar. Hemen altında yine bir alan var ve mini bir buzdolabı var. Mini buzdolabı da günlük olarak yenileniyor. Her otelde olduğu gibi. İçerisinde de olan içecekler bu şekilde. Böyle yan tarafına geçtiğimizde de iki kapaktan oluşan bir giyinme dolabı koymuşlar. Zaten biz 3 gece kalacağımız için gayet yeterli olur. Ben evden de askı getirdim ama bu sefer bayağı içerisinde askı mevcut. Terlik falan koymuşlar. Bu şekilde. Ve bence odanın en önemli kısmına geçiyoruz. Banyo tabii ki. Banyo gayet güzel ışık alıyor. Saçımı falan yaparken gayet yeterli. Makyajı da burada yapmak istesem çok güzel bir şekilde yapılır. Gayet tertemiz. Yine böyle beyaz, uçuk mavi tonlarında ve burada da bir duşakabini mevcut. Ben çok beğendim. Oteli de bu arada çok beğendim. Az önce yemek yedik. Yemekler de gayet lezzetliydi. Şimdi bavulumuzu bekliyoruz. Bavulumuz gelsin. Hemen giyinip havuza ineceğiz. Odayı da şöyle size dışarıdan bir kere daha göstereyim.
Ve havuza doğru gidiyoruz. Sonunda birazcık serinleyeceğim için bayağı mutluyum. Şapkam nasıl? Buranın manzarası çok keyifli. Afiyet olsun bebiş.
Teşekkür ederim.
Churrosları götürüyoruz. İspanyol musun be?
Telefon arkasında ne oldu görünmüyor tabii.
<laughs>
Sadece öndeki görünüyor.
Doğru. Ama sevdim sen. Otel güzel değil mi? Yanımda bu ürünü de getirdim. O kadar güzel ki. Çok kolay bir şekilde cilt tonunuzu eşitliyor. Aynı zamanda cildinizi nemlendiriyor ve SPF 30 içeriyor. Buna bayıldım. Zaten bir önceki videoda birlikte denemiştik. Bir de geçenlerde aldığım şu güneş kremini de getirdim. Bakalım, umarım koruması güzeldir. Cheers babe. <laughs> Her yaz olduğu gibi saç açma mesaisine başlıyorum. Bu yıl Urban Care ile yoluma <laughs> devam ediyorum. Yusuf'cum geçen yıllarda olduğu gibi Tarık Mengüç'e dönüşme keyfi.
Evet. Sihirli bir Tarık Mengüç iksiri bu.
<laughs> Bak iki tane aldım. Biri sana biri bana resmen.
Bir şey bitirirsem bu sefer şeye daha yani Barbie'ye bir dönerim bu sefer. Ken'e dönerim bu sefer.
Şimdi Barbie'ye dönebilirsin. <laughs>
Yani Ken rengi olur yani. Platin rengi olur yani. Bir şişeyi komple bitirirsem.
Ama o yaz nasıl oldu da sen benden fazla açıldın?
O yaz işte bir şey bitirmedik işte. Değil mi?
Ama ikimiz bir şey. Bu sefer ikimize birer şişe aldım.
Tamam işte ben diyorum ya yani bu ya kalanını içmem lazım benim bitirmem için. Ya da yani buradan
Bilmiyorum, ben saçlarım uzun ve biraz boyatmayayım diye kişi aldım.
Ken olarak çıkmam lazım. Saçlarım Ken olarak yani.
Bebeğim. Neden Ken olarak çıkmıyorsun?
Neden çıkayım?
<laughs> Evet başla.
Neye başlayacağım?
Sıkmayacak mı?
Önce sen uygulamanı göster. Bir daha şimdi videoyu mu izleyeyim ben öğrenmek için?
Allah'ım. Koyar mısın?
Biz hazırlandık. Şimdi havuza doğru gidiyoruz. Hatta size de şu an yüzümdeki makyajın videosunu çektim ama bu ışıkta çekemediğim için ne kadar güzel oldu bilmiyorum. Şu an gün ışığında her şey tabii ki daha güzel <laughs> gözüküyor. Ama odanın içi birazcık karanlıktı. Beni bir miktar üzdü. Bakın bugün üstüme bu delikli bluzu giydim. Umarım sevmişsinizdir. Ben bayağı sevdim bu arada, bu standart beden ama gayet salaş bir duruşu var. Gayet keyifle kullanıyorum. Hatta şehre dönünce de içine bir büstiyerle günlük olarak çok rahat kullanırım. Öyle ekstra yakmıyor. Ha, belki Temmuz'da falan birazcık sıcak basabilirdi ama şu an gayet güzel. Sevdim. Yine havuzun kenarında sizlerle birlikte takılıyor oluruz. Aslında böyle bu Bodrum'u 2 vlog yapmayı düşünüyorum ama şu an ne kadar oldu bir bakacağım. Tableti de yanıma aldım. Şöyle minik bir edit yapıp hani dakikasına bakarsam 2'ye bölebilirim. Bu arada gerçekten çok keyifli. Hatta şimdi size manzaramı göstereyim. O kadar güzel ki. Şu manzaranın güzelliğine bakar mısınız? Gerçekten çok sevdim buranın böyle doğasını. Yusuf'u da çok sevdim. <laughs> Aynen, manzaramın güzelliği. Vallahi yani çok keyifli bir alan. Normalde bu kadar yeşil insanı değilim. Hatta sinek falan oluyor diye de hiç sevmem. Ama burada asla öyle bir problem yok. Gayet keyifli. Ve asansörün şu cam oluşu çok hoşuma <laughs> gidiyor. Baksana ya, manzara çok güzel değil mi?
Evet ama asansör, cam asansör yükseklik korkusu olan için birebir resmen.
<laughs> Evet, Yusuf'un yükseklik korkusu var. Biraz tedirgin mi ediyor?
Yo.
<laughs> Ve şimdi biz sonsuzluk havuzuna doğru gidiyoruz. Orayı daha çok sevdik. Daha büyük bir havuz var. Daha keyifli bir alan. Yuvarlanmadan bu merdivenlere ineyim ben. Bu arada böyle denize girmek isteyenler için de havuzun hemen altı deniz. Ama Bodrum'un suyu biraz soğuk olduğu için biz çok tercih etmiyoruz da belki bugün şöyle bir deneyebilirim. Çünkü çok yakın. Hemen havuzun altı gördüğünüz gibi. Ve havuz da bence bayağı büyük. Eğer gelmeyi düşünüyorsanız ve büyük havuzları tercih ediyorsanız bu oteli beğenirsiniz.
Barbie'li havlum. Sizlere şöyle yanımda getirdiğim havuza, plaja yanımda getirdiğim çantamın içinde neler var onları göstermek istiyorum. Bu bendeki Kiko'nun şeffaf çantası. Hemen açıyorum. İçerisinden bir tane şu Yves Rocher'in hem vücut hem yüze uygulanan güneş kremi çıkıyor. Daha yeni deneyimliyorum. Yani ilk izlenim olarak fena değil gibi. Sonrasında en sevdiklerimden bir tanesi bu Beauty of Joseon markasına ait Matte Sun Stick. Buna bayılıyorum. Üzeri güneş kremi yenilemek için harika bir alternatif. Asla cildimi yağlandırmıyor. Sonrasında tabii ki bir dudak yağı çıkıyor. Bu da en sevdiklerimden Nuxe'ün ballı dudak yağı. Muhtemelen bundan bir tane daha alacağım. Bendeki o kadar az kaldı ki. Geçen kış çok severek kullandım. Şimdi de bayıla bayıla kullanıyorum. Sonra şöyle en sevdiğim seriden olan Yves Rocher'in Monoi serisinin ışıltılı vücut yağı. Bunu da böyle yine yanımda taşıyorum. Bir fotoğraf falan çekinirsem ışıltılı dursun diye ya da tam işte havuzdan çıkacakken kullanmayı seviyorum. Sonrasında yüz kremlerim var güneş için. Bu L'Oreal'inkini kullandım. Bugün sizlerle de makyaj yaparken gayet güzel, çok kolay bir şekilde dağılıyor. Ben de sivilce vesaire yapmadım. Sonrasında bu güneş kremiyle birlikte, vücut güneş kremiyle birlikte almış olduğum bu Yves Rocher'in yüz güneş kremi var. Bunu sabah denedim. Kahvaltıya giderken çok sevemedim. Çok yağlı bir doku bıraktı. Birkaç kere daha deneyeceğim ama yüzüme yağ sürmüşüm gibi oldu. Yani ilk izlenim olarak sevemedim diyebilirim. Ve yine en sevdiğim güneş kremlerinden bir tanesi bu Kayne markasına ait güneş kremi. Bu hibrit formda bir güneş kremi, suya tere dayanıklı bir ürün. Ve tam böyle havuz plaj kenarında kullanmalık. Bunu da çok seviyorum. Benim yüzümde asla bir hassasiyet yapmadı. Bu arada az önce göstermiş olduğum Yves Rocher'in bu güneş kremi benim gözümde inanılmaz bir hassasiyet yaptı. Gözlerim çok fazla yaşardı. Ve sonrasında en sevdiklerimden bu Meshto'nun Color Correcting Moisturizer'ı da yanımda getirdim. Bunu çok seviyorum. Böyle havuzdan falan çıktıktan sonra minik bir ton eşitliği için şahane oluyor. Ciltte ağırlık yapmıyor. SPF 30 korumaya da sahip. Bundan sonra da böyle tüm kış cilt tonumu eşitlemek için muhtemelen bunu kullanacağım gibi duruyor. Eğer böyle bir ürün ihtiyacınız varsa mutlaka bakın. Cicapair'a muadil olarak gösterilen bir ürün ve onun yarı fiyatına. Sonrasında şöyle iki tane tintim var. Missha'nın G-Spenk'lerinden biri allığı, biri de aydınlatıcısı. Yine böyle yüzüme bir ışıltı katmak istediğimde kullandığım ürünler. Bunları çok seviyorum. Hatta allığı o kadar güzel ki bitti ama stoklarda bulamıyorum.
Bir de yanıma bir tane kontür ürünü koydum. Hani ola ki fotoğraf falan çekiniriz. Yüzüm çok boyutsuz gözüküyor diye bu en son almış olduğum Kiko'nun Duo Contour Stick'inden var. Bunu da çok seviyorum. Çok kolay bir şekilde dağılıyor. Elinizle dahi dağıtabiliyorsunuz. Genelde hep böyle krem ürünler getirdim. İki tane de bu Quattra'nın krem formunda yüze, yanağa ve gözlere uygulanabilen ürününden getirdim. Ben de bir pembesi, bir de daha böyle bronz şeftali tonlarında bir rengi mevcut. Bunlardan çok memnunum. Hatta pembesi benim çok severek kullandığım MAC'in Extra Dimension serisinden Into the Pink rengine bence muadil. Eğer o ürüne o kadar fiyat vermek istemiyorsanız 3'te 1'ine bu ürünü alabilirsiniz. Kullanım amacı arasında her yere oluyor. Dudağa, yüze, dudağa, yanağa, gözlere. İçerik olarak %100 doğal bir içerik. Hamileler, emzirenler rahatlıkla kullanabilirler. Çok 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 güzel bir ürün. Yves Rocher'dan şöyle bir stick formunda allık bronzer tarzı bir ürünüm var. Bunu çok seviyorum. Hatta hemen rengini göstereyim. Şöyle de bir rengi var. Aydınlatıcı diye geçiyor ama ben bunu allık bronzer olarak kullanmayı daha çok seviyorum. Yüzde çok güzel duruyor. Çok güzel bir ışıltı katıyor. Şahane ötesi bir ürün. Buna da bir şans verebilirsiniz, eğer benim gibi ışıltılı ürünleri seviyorsanız. Ve benim çantamdaki ürünler bu kadardı. Bayağı bir ürün var <laughs> aslında. Ama böyle hani çıktığımda her şey elimin altında olsun istiyorum. Öyle seviyorum. Hepsini kullandığımdan değil de hani alternatifim çok olmasını <laughs> seviyorum diyelim. Tabii ki bir de taraklar vesaire vardı ama onlar o çantanın içinde değil diye göstermedim. Yani benim dolu dolu bir çantam var diyebiliriz. Siz neler <laughs> koymayı seviyorsunuz çantaya? Benim gibi böyle ne bulursanız atıyor musunuz? Yoksa çok minimal 2-3 parça ürününüz mü var? Merak ettim doğrusu. Biz şimdi havuzun tadını çıkarmaya başlıyoruz. Biz şimdi hazırlandık. Yemeğe gidiyoruz ve böyle vlog biraz <laughs>
Kafam girmiyor yayın. Kafam girmiyor yayın kadrajı.
ve böyle vlog birazcık uzadı gibi geldi. Onun için ikiye böleceğim. Hatta arada bir hazırlanma videosu da çektim. Şimdi bu birinci partı bitireyim istiyorum. Hazır böyle her şeyden birazcık birazcık göstermişken şöyle cicili bicili güzel halimizde bir hoşça kal diyelim istedim. Bu arada saçımı görüyor musunuz? Hatta bence benimkini boş verin de <laughs> Yusuf'unkini görüyor musunuz?
Mucizevi sprey.
Evet, gerçekten 2 günde bu hale geldi. Ki benim videolarımı evet, yani ilk günden itibaren inanılmaz etki etti.
Siz hatta 1,5 günde falan attı.
Çünkü dün de buna yakındı. Eğer böyle çok hızlı bir şekilde saçınız açılsın istiyorsanız Urban Care'in o spreyine mutlaka bakın. Yani şu hale bakın. Birazcık turunculaştı ama onu mor şampuanla halledeceğim.
Yani yarın Ken gibi olacağın gibi duruyor.
<laughs> Muhtemelen gerçekten Ken gibi olacağız yani. Barbie rengine falan dönmem az kaldı. Uçlarına baksanıza sapsarı, eskiden boyalı olan yerler iyice açıldı. Hani Yusuf'ta hiçbir işlem yoktu. Onunki böyle bayağı kumral, tatlı bir kumral oldu.
Ken.
<laughs> Öyle yani, eğer böyle bir şey arıyorsanız onu da araya sıkıştırıvereyim dedim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Lütfen videolarımı takipte kalmayı unutmayın. Ve eğer bizi seviyorsanız, kanalımı seviyorsanız kanala abone olmayı da unutmayın. Hepinizi çok çok seviyorum. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Orada bu tatilde daha anlık olarak izlediniz. Şimdiden hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.